Anneciğim, anneler günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
En büyük destekçim ve dünyanın en tatlı annesi. Seni çok seviyorum. İyi ki benim annemsin. Anneler Günün kutlu olsun.
Annelerimiz en değerli ve en kıymetlilerimiz. Bugün bu vesileyle onların Anneler Günü'nü kutluyorum. İyi ki varlar. Onları çok seviyorum.
Anneciğim sen benim güneşimsin, benim umudumsun. Anneler Günü kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
Anneler Günümüz kutlu olsun.
Anne seni çok seviyorum. İyi ki benim annemsin. Anneler Günün kutlu olsun.
Anneciğim seni çok seviyorum. Anneler Günü kutlu olsun.
Anneciğim, anneler günün kutlu olsun. Doğacak oğlumu da senin beni yetiştirdiğin gibi yetiştirmeyi çok istiyorum. İyi ki varsın, seni çok seviyorum.
Annelerimiz vefakar, başımızın tacı. Tüm annelerin Anneler Günü'nü kutluyorum.
Anneciğim, anne olduktan sonra senin değerini daha çok anladım. Anneler Günün kutlu olsun.
Pamuk annem, seni çok seviyorum. Anneler Günün kutlu olsun.
Benim melek annem, seni çok seviyorum. İyi ki varsın. Anneler Günü kutlu olsun.
Anneler başımızın tacıdır. Onların günü bir gün değil her gündür. Hakları asla ödenemez. Cennet annelerin ayakları altındadır. Anneciğim seni çok seviyorum. Anneler Günün kutlu olsun.
Anneciğim sen benim umudumsun. Anneler Günün kutlu olsun.
Annem, Mustafa ve Zeynep'in annesi başta olmak üzere bütün annelerimizin Anneler Günü'nü kutluyorum.